Değerli paydaşlarımız, daha önce Aile Vakfımız tarafından yaptığımız birinci çalıştayımızdan ki Bilinçli Aile Güçlü Toplum Çalıştayı'ydı. Özet videomuzu paylaşmıştık. Yine çalıştayımızdan görsellerimiz ve müzik dinletimizi sizlerle paylaşmıştık. Şimdi de tüm toplumla yapılan programlara ilave olarak ikili kişilerle, ki bunların birçoğu grup sözcüleri veya konularla ilgili bilgi vermek isteyen arkadaşlarım, çok sayıda arkadaşımla birebir gerçekleştirdiğimiz kısa özet videolarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Değerli izleyiciler, bugün 15 Mayıs Dünya Aile Günü'nün yıl dönümü. Bu nedenle Nuhoğlu ve Aile Vakfı, Aile Yakınları Vakfı Kadınlar Komitesi olarak Aile Olmak isimli bir çalıştay düzenlendi. Ve çalıştayımızda bütüncül bir yaklaşım doğrultusunda farklı ekipler, yani sağlıkçılar, eğitimciler, psikologlar, hukukçular ve sivil toplumcular bir araya geldi. Bu arada yanımda özellikle çok önem verdiğim iki kişi var. Birisi sağlıkçı, çok yakın 25 seneden beri çalıştığım arkadaşım Doktor Bayram Çiçek ve diğer konuğum da Kubilay Nuhoğlu. Yine Kubilay da Nuhoğlu Vakfı'nın, değil mi, yıllardır yönetim kurulu üyeliğini yapıyor. Bugün yapılan çalıştayı nasıl buldun? Ve ilave önerilerim var mı? Şöyle genel bir yorumunu bekliyorum.
Evet. Aile olmak, olabilmek bizim ülkemizde olmamız gereken en önemli hasletlerden bir tanesi. Bununla ilgili bugünkü çalıştay bize yeni ufuklar açtı. Mevcut bakanlık çalışmalarının yanı sıra sivil toplum kuruluşu olarak toplumda yaygınlaşması adına, ülkemizde yaygınlaşması adına önemli bir katalizör etki oluşturacağını düşünüyorum.
Evet, Kubilay Nuhoğlu, çalıştayımızla ilgili bir değerlendirme yapar mısın?
Tabii Nuhoğlu Vakfı olarak 1996 yılından itibaren faaliyet içinde bulunuyoruz. Önceliğimiz çocuklarımız ve aile kavramı uzun yıllardan beri devam edip geldiği için vakfımız sürekli olarak çocuk eğitimi ve aile dayanışması üzerinde özellikle duruyor. Bugünkü çalıştay ise özellikle farklı gruplar aile olma kavramı üzerinde düşüncelerini paylaştılar ve ilerisi için de yeni bir çalışma heyecanı oluşmuş oldu.
Bireysel olarak öncelikle hocamın yeni dünya düzenine, yeni güzel gelişmiş aileleri tekrar işlemek istediği için Profesör Doktor Asiye Nuhoğlu'na teşekkür ederim. Bizlere de tekrar yollar açıyor. Tekrar aklımızda yanlış bildiklerimizi doğru amaçla birlikte bizlere öğretmeye çalışıyor. Çoğu insanlar bu bilgilerini aktaramaz. Hocam kendi enerjisi, kendi yapısı kaynakları nedeniyle bilgiyi tekrar edindiği 40 yıllık akademik bilgilerini toplumlara aktarıyor. Şöyle bir şey var, büyük devletler, büyük milletler güçlü ailelerden oluşmuştur. Baktığınız zaman imparatorlukları hepsi aileler üzerine kurulmuştur. Hepsi, ülkeler de aileler üzerine kurulmuştur. Bir devlete evlenirken kimse bize mahkemeye gidin demiyor. Ama boşanırken mahkemeye gidiyorsun, yıllarca sürüyor, avukat tutuyorsun. Niye? Devletin bir düzeni var. İşte biz evlenirken aile akademimizde bu evliliğe hazır mıyız? Sadece evlilik sevgiyle mi oluyor? Yoksa evlilik bir akademi mi?
Başkanım, tabii ki şifre vermek hepimizin görevi diye düşünüyorum. Bu yaş grubu, bu pozisyon anlamında söylüyorum. Çünkü bir sürü birikim sizde de bizde de bir sürü birikim oldu. Ve bu birikimleri de gençlere aktarmak aslında asli görevimiz.
Çok doğru.
Onun için böyle bir yola çıktım ben. Yoksa biliyorsunuz iş kadınıyım, bir kenara çekilmeyi önce düşündüm ama sonra bunun farkına vardım ki ben bildiklerimi, öğrendiklerimi gençlere aktarmalıyım. Yaşadığımızla öğrendik, sadece kitaptan falan değil. Aile bir toplumun temel taşı. Hatta ailenin de temel taşı anne, kadın. Zaten bugünkü çalıştayda aynen tabii.
Kadınlar öncelikli olmak üzere aile diyor.
Neden? Tabii ki her fert çok önemli. Ama doğada da öyle değil mi? Bütün canlıların kedi, köpek, tavşan, kuş öğreteni anne.
Herkesin olduğu gibi benim de yoğun bir dönemim var. Ama burada olmak, oradaki insanlara daha farklı, daha kaliteli bir sunum hazırlayacağımı bildiğimden dolayı burada olmak istedim. Ve evet, dediğim gibi önderliğinizde diğer arkadaşlarla tanıştım. 28 Ağustos'ta Hayrat'ta olan toplantıya çok güzel işlerle buradan dönüyorum ben. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok memnun oldum.
Herkesten çok memnun kalarak, herkes hissederek, anlayarak birbirini dinledi. Kurduğunuz ekipler, tabii eğitim alanındayım ben.
Güzel bir çalışma oldu diye düşünüyorum.
O da ayrı bir gurur verdi. Buna çok teşekkür ediyorum. Sağlık alanı olsun, keza hukuk alanı olsun. Herkes kendine düşen görevi üstlendi. Bundan sonra birlik olarak çok daha güzel bir yön çizeceğiz.
Hocam bildiğiniz üzere bir toplumun gelişmişliği STK'larının sayısı ve etkin projeler yaparak topluma dokunması oranında mümkün olabiliyor.
Bu bir ölçü. Biz de bunun bilincinde olan STK'lar olarak kendi tebliğimiz içerisinde belli konulara değindik. Bunların içerisinde ailenin yaşam döngüsünün değişik fazlarında ailelere farkındalık eğitimleri verilmesi var. Bu dönemler ergenlik dönemi, evlilik öncesi, gebelik öncesi, gebelik süreci, riskli gebelik, ilk yeni doğan dönemi, çocukluk dönemi, okul öncesi dönem gibi. Bunları gerek dijital platformlarda gerekse yüz yüze eğitimlerle pekiştirmek. Yeşilay Derneği çerçevesinde de aile içerisinde vuku bulabilecek alkol, uyuşturucu, kumar, dijital bağımlılık gibi engelleri yaratabilmek, o konuda rehabilitasyon yapabilmek, gelenek ve görenekleri canlandırmak, unutulmaya yüz tutmuş olan aile birlikteliklerinin arttırılmasına yönelik aileler arasında farkındalık ve etkinlikler düzenlemek.
Bakırköy Yeşilay Şube Başkanı olarak bu çalıştayda sizlerle olmaktan çok mutluyum. Tabii Yeşilay çok büyük bir çerçeve içerisinde dünyaya yönelik bir sürü çalışmalarımız var ama tabii ki de bizim en önemli çalışmalarımız bağımlılık ve ailelerde bu bağımlılık konularını bilinçlendirme. Bağımlılık 5 ana maddede işleniyor hocam. Tütün ve sigara, alkol, kumar, internet ve uyuşturucu maalesef ki. Biz
Tabii de teknolojiyi saymak lazım. Yani dijital bağımlılık
bir teknoloji, dijital bağımlılık. O yüzden evde anne babaya, aileye o kadar fazla sorumluluk düşüyor ki biz tüm bu bağımlılıkların problemlerinin çözümlenmesi, farkındalık kazandırması, aile çalıştayımızla beraber, sevgili hocamla beraber bu konuda yol alacağız.
yol alacağız.
Bu görevde bulunmaktan çok mutluyum. Bana da yer ayırdığınız için, Yeşilay'a da yer ayırdığınız için teşekkür ederim.
15 Mayıs Dünya Aile Günü'nün yıl dönümü nedeniyle Crowne Plaza'da yaptığımız Aile Olmak Çalıştayı'nda yine çok özel bir konuğumuz var. Kendisi hem genç hem hukukçu. Çünkü aile deyince medeni hukuk, kadının hukuk hakları, kadın hakları, çocuk hakları hepsi önemli. Bu konuda görüşünü özet olarak paylaşmak istiyorum seninle.
Öncelikle Asiye Nuhoğlu hocama bu toplantıda bizlere de yer verdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalıştay oldu. Yarın da çok güzel bir panelimiz var. Ben bir hukukçu olarak özellikle ailenin korunması, aile hakları ve kadın hakları konusunda konuşma yapacağım. Bu konuda çok heyecanlıyım. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Çok teşekkürler verdiğin mesajlar için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Harika mesajlar verdin. Ve bu arada evet 16 Mayıs'ta Kültür Üniversitesi'ndeki konferansımızı da iletelim. Gelmek isteyenler katılabilirler. Çok teşekkürler, saygılarımızı sunuyoruz.
Teşekkürler.
Eğitim deyince bir üniversite temsilcisi konuğumuz var şu anda. Kültür Üniversitesi'nden doçent doktor sevgili Selen Çeliköz, İş Geliştirme Birim Sorumlusu.
Evet.
Evet, bu konuya yönelik eğitimci olarak aile olmak çalıştayına önerilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii, seve seve hocam. Çok teşekkür ederim. Bir kere bizlere böyle bir imkan sağladığınız için öncelikle Nuhoğlu Vakfı'na, değerli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Çok verimli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Eğitim alanında, hukuk alanında, sosyoloji alanında, psikoloji alanında ve STK'larla ilgili de çok önemli çalışmalar yapıldı. Buranın çıktıları daha sonra hocamın büyük bir projesi bu aslında ve biz sayesinde onunla beraber çalışma fırsatını da bulduk bu anlamda. Ve uzun soluklarda devam edecek güzel çıktılar alacağımız bir projenin içinde olmaktan dolayı da son derece mutluyum. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Bugün ilk adımı attık.
Evet.
Bundan sonra inşallah devamını sağlayacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, kesinlikle.
İyi günler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Teşekkür ediyorum. Bir kere çok güzel bir çalıştay oldu. Katıldığım için çok memnunum, çok gurur duydum. Önerilerim zaten herkes aynı şeyleri söylüyor ama bence eski aile değerlerinin tekrar ön plana çıkması. Yani aile bireylerinin daha kaliteli, daha güzel vakit bir arada geleneksel, evet, evet unutmayalım.
Geleneksel aileleri de unutmayalım, iyi özelliklerini bilelim diyorsunuz.
Evet, yani mesela eski akşam sofraları, akşam ailenin sofra etrafında buluşması, teknolojiyle beraber bu biraz değişti.
Evet.
Tekrar onun getirilmesi aklıma gelen.
Bir de sizin derneğinizin ana ilkelerinden birisi benim bildiğim kız çocuklarının, değil mi? Kız çocuklarının okutulması.
Evet, biz kız çocuklarını okutuyoruz.
Tabii bu da çok önemli çünkü bir erkeği bilinçlendirirse bir adamı bilinçlendirir.
Evet, tabii.
Ama bir kadını bilinçlendirdiğinde nesilleri bilinçlendiriyoruz.
Evet,
O bakımdan hani ben derneğinizin de etkinlikleri ve aktiviteleri amacının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aslında herkesten farklı bir noktaya değindiniz. Çok önemli. Yani bir aile kültürü, geleneksel aile yapısı, bunların da gündeme gelmesi çok önemli.
evet, evet.
Ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.